Krallıklar tekrar kurulacak. Bu konuyu anlatıp anlatmamakta kararsız kaldım şu an ama düşüncemi yazayım. Bugün Batı Avrupa'nın birçok ülkesi krallıkla yönetiliyor. Asıl konuyu anlatmadan önce bazı ülkelerin yönetim şekillerini inceleyelim. Birleşik Krallık, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı. Hükümdar, Kral üçüncü. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. İspanya, Hükümdar, Kral altıncı. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. Danimarka, Hükümdar, Kraliçe ikinci. Margrethe. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren Kral Frederik. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. İsveç, Hükümdar, Kral on altıncı Carl. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. Norveç, Hükümdar, Kral beşinci. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. Hollanda, Hükümdar, Kral. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. Belçika, Hükümdar, Kral. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi. Liechtenstein, Hükümdar, Prens ikinci. Adam. Yönetim şekli, anayasal monarşi, prenslik yürütme yetkisi daha geniştir. Lüksemburg, Hükümdar, Büyük Dük. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi, Büyük Düklük. Monaco, Hükümdar, Prens ikinci. Yönetim şekli, anayasal monarşi, prenslik yürütme yetkisi daha geniştir. Hükümdarlar, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Urgell Piskoposu Enrich. Eş prensler. Yönetim şekli, parlamenter anayasal monarşi eş prensler ile. Vatikan, Hükümdar, Papa şu anki Papa. Yönetim şekli, seçimli mutlak monarşi, teokrasi papalık. Avrupa dışında ise Japonya anayasal monarşi imparator, Kanada anayasal monarşi Kral üçüncü. Avustralya anayasal monarşi Kral üçüncü. Suudi Arabistan mutlak monarşi Kral bin Abdülaziz. Cumhuriyet iyi bir yönetim şekliymiş gibi insanlara dayatılmaktadır. Demokrasi her yönetim şeklinde mümkündür. Yukarı sayılan ülkelerin neredeyse tamamı demokratik ülkeler. Düzeni, huzuru, adaleti, refahı olan devletler. Bundan birkaç yıl önce Almanya'da da bir prens darbe yapmaktan tutuklanmıştı. Bu fikri kafama uzun zaman önce koymuştum. Bu fikri demek ki bu prensin beynine aktarabilmişim. Onun dışında başka bir ülkede de benzer girişim olmuştu. Ülkenin ismini hatırlamıyorum ama düşüncelerimle insanlığı yönlendirebildiğimi söylemiştim. Zaten ya da bazılarının beyninden geçirdiklerini biliyorum. Nasıl ki Hristiyan dünyasının Yahudilerin, Şia inancının ve başka başka inançların ruhani liderleri var. Türk dünyasının da olması gerekir. Yeniden meşrutiyet sistemi gelebilir ya da bir ruhani lider seçilebilir. Bu işlerin düzene girmesi için gereklidir. Bir ruhani lider seçerseniz ya da bir meşrutiyet tekrar gelirse ülke düzene girebilir. Hırsız liderlerden kurtulursunuz. İlk beş ila on yıl bir kaos olabilir. Çünkü hırsız, katil, tecavüzcü siyasetçi ve kişilerin temizlenmesi gerekebilir. Ama ondan sonra daha düzene girmiş bir ülkeniz olmuş olur. İngiltere, Hollanda, Japonya örneğinde olduğu gibi krallıkla yönetilmek demokrasiye engel değildir. Tabii ki doğru kişiyi başınıza ruhani lider ya da kral seçmezseniz düzelemezsiniz yine. İngiltere Cumhuriyet yönetimini sanırım bin sekiz yüzlerde denedi ve pişman oldu. Kralı indirip seçilmiş birisi geldi ve adamlar tövbe ettiler Cumhuriyete bir daha. Affedersiniz, analarını ağlattı seçilmiş kişiler. Yine tekrar anasal bir krallık sistemine geri döndüler.